Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır yufkadan çıtır çıtır kolay mı kolay peynirli börek tarifim var. Bu nefis börek tarifine geçmeden kanalıma abone olup bildirim zilini açarak yayınlayacağım yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Peynirli börek için iki çeşit peynir kullanıyorum. Yaklaşık yüz elli gram klasik inek peyniri ve yüz gram beyaz peyniri öncelikle çatal ile eziyorum ve ardından ikisini birbirine karıştırarak peynir harcını hazırlıyorum. Peynirimiz hazır. Şimdi onu kenara alıyoruz. Sıra geldi böreğin sosunu hazırlamaya. Bunun için bir şişe maden suyu, bir su bardağı ayçiçek yağı ve bir su bardağı su ekliyorum. Ben sosu hazırlarken bir su bardağı su kullandım ama biraz fazla oldu bence. O yüzden siz yarım su bardağı su ile hazırlarsanız yeterli olacaktır. Malzemelerin hepsini bir çatal yardımıyla iyice karıştırarak börek sosunu hazırlıyorum. Şimdi börek için ilk yufkayı sardım ve hazırladığımız maden sulu börek sosundan yufkanın üzerine kaşık yardımıyla bol bol gezdiriyorum. Ve her yerine sosu sürüyorum. Şimdi ikinci yufkayı ilk yufkanın üzerine seriyorum. Ve aynı şekilde hazırladığımız sodalı sostan bol bol döküp yufkanın her yerine sürüyorum. Aynı şekilde üçüncü yufkayı da sosladıktan sonra son kat olan dördüncü yufkayı da seriyorum. Fakat dördüncü yufkanın üstünden sos sürmüyoruz. Dördüncü yufkayı da koyduktan sonra hazırladığımız börek yufkasını ilk olarak dört eşit parçaya kesiyorum. Ardından her bir parçayı beş eşit parçaya kesiyorum. Toplamda yirmi eşit parça üçgen dilimlemiş oluyoruz. Böreğin kesimini tamamladıktan sonra her bir parçanın uç kısmına hazırladığımız peynirden yerleştiriyorum. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma henüz abone değilseniz yayınlayacağım yeni tariflerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini tümü olarak ayarlayabilirsiniz. Yufkanın kenarına peynirleri koymayı tamamladıktan sonra şimdi çok sıkı olmayacak şekilde her bir parçayı sararak peynirli kruvasan börekleri şeklini veriyoruz.
Eğer beni buraya kadar izlediyseniz yorumlara çiçek emojisi bırakırsanız çok mutlu olurum. Hazırladığımız peynirli kruvasan börekleri kalan börek sosun içerisine batırıyorum ve ardından galeta ununa koyup her yerini galeta unuyla kaplıyorum. Kruvasan börekleri börek sosunun içerisinde daha uzunca bekletirseniz eğer sosu daha da içine çekecektir. Hem de sosunuz artmayacak. O yüzden bu püf noktasını da belirtmeden geçmek istemedim. O yüzden hem börek katlarının arasına bol bol sostan dökün hem de sosa batırdığınızda biraz uzunca bekletin ve sosu iyice içine çekmesini sağlayın. Kruvasan börekleri önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında altı ve üstü kızarıncaya dek pişiriyoruz. Yaklaşık kırk beş dakikada nar gibi kızarmış çıtır çıtır peynirli börekler artık servis için hazır. Galeta unlu, rulo, çıtır çıtır kruvasan börekleri şöyle size yakından da göstermek istiyorum. Gerçekten tadı da lezzeti de çıtırlığı da on numara. Size hemen şöyle çıtırtısını dinletmek istiyorum. Hazır yufkadan hazırlayabileceğiniz en çıtır börek tarifi diyebilirim. Eğer peynirli börek tariflerini seviyorsanız ve böyle kolay pratik börek tarifleri arıyorsanız çay saatlerinde misafirlerinize kahvaltı sofralarını hazırlayabileceğiniz bu börek tarifini mutlaka deneyin. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.